Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayanlar lütfen YouTube kanalımıza abone olsun ricamızdır. Burası Ağrı Merkez arkadaşlar. Şimdi bugün bir tane çocuğumuz vardı. Anneydi. Ona kuru mama getirdim. Bayağı bir kuru mama yedi. Ee, suyu yoktu. Geldim. Ona bir de yaş mama aldım. Süt annesi olduğu için ee, bir su kabı aldım. Bir de su aldım. Hem ona su vereceğim hem de ona yaş mama vereceğim. Hayır bütün iyi insanların hayrı olsun. Bunu insanlık görevi olarak görüyorum. Kesinlikle hayır olarak tabii ki hayır. Ama önemli olan bu bir insanlık görevi. Bundan bir pay çıkarmak. Bakalım burada mı? Annem. Annem sen burada mısın? Bakın maması burada. Evet, sana ne getirdim biliyor musun? Bak sana yaş mama getirdim. Sana su da getirdim. Dur dur dur. Şimdi yaramazlık yok. Sana su da getirdim. Bir saniye bir saniye. Önce bir su içelim. Önce bir su içelim, tamam mı? Gel bakalım. Önce suyumuzu dolduralım. Önce suyumuzu içeceğiz. Bir saniye daha. O, o yetmedi. O az. Evet. Bu bizim suyumuz anneciğim. Tamam mı? Önce bir suyumuzu içelim biz. Evet. Çok mu susamışız biz? Gel bakalım. Gel gel gel. Güzel bebeğim gel. Önce bir suyumuzu içelim. Hayır, önce bir suyumuzu içelim. Bakın su kabımız nasıl? Güzel mi? Evet. Su kabımızı nereye bırakacağız biz annem? Su kabımızı tam buraya bırakacağız. Tamam mı bebeğim? Su kabımız orada kalacak. Tamam mı? Gel bakalım. Gel. Evet, şimdi yaş mama da açacağım ben sana. Önce su kabımızı buraya bırakalım, tamam mı bebeğim? Bir su iç bakalım önce. Su iç. Aferin, bak çok susamışız. Hava sıcak ya. Bunların su ihtiyacı da oluyor arkadaşlar. O kabımız orada kalacak. Eğer çalmazsalar her gün çocuğumuza su bırakacağız. Orası biraz daha güvende. Şimdi ne yapacak baba sana? Yaş mama açacak. Değil mi? Bir de yaş mama açacağım. Bir, bir, bir saniye. Şuraya da bir yaş mamanı dökeyim. Gel bakalım gel. Sil. Bak yaş mamanı da buraya döküyorum anne. Tamam mı? Aferin. Onu da ye bakalım. Bu bir. Tamam mı bebeğim? Şu iki bebeğim. Dur bakalım benim güzel çocuğum. Bu iki bebeğim. Dur. Bir tane daha açacağım sana. Üç tane yaş mama aldım. Evet.
Bu da üç. Tamam. Üç tane de yaş mama açtım sana. Bunları da kuru mamanın üzerine döküyorum ki lezzetli olsun. Tamam bebeğim. Onları yiyeceksin sen. Biraz da seveyim ben seni. Bebeğim. Senin çocukların var, tamam? Sen süt annesin. Çocuklarına süt vereceksin. Suyun nerede? Suyun da burada. Evet, suyunu kimse götürmeyecek, tamam mı? Şu kabını da altına bırakayım. Tamam. Evet. Hepinizden bu hassasiyeti bekliyorum arkadaşlar. Sokak hayvanlarımıza destek olalım lütfen. Sokaktaki canlarımıza destek olalım istiyorum. Su kabımız da içinde su var. Üç tane de yaş mama açtım. Çocuğuma lop lop et olsun. Evet. Baba biraz sevsin mi seni bebeğim? Güzel çocuğum. Baba sevsin mi seni anneciğim? Hah. Hayır, hepinizin hayrı olsun. Arkadaşlar lütfen sokak hayvanlarına ses olalım, nefes olalım. Etkileşim için videoya lütfen beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Özellikle YouTube kanalımıza abone olmayanlar YouTube kanalımıza abone olsunlar. Ee, TikTok'ta sabitli profilimizde YouTube kanalımız. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Sağ olun.